Yeni bir videodan herkese merhabalar. Videonun başlığından da anlaşılacağı gibi bu videoda sizlere biraz dönüş evraklarını nasıl topladığımdan bahsedeceğim ve aynı zamanda da kalan hibemin ne kadar yattığıyla ilgili bilgiler vereceğim. Bu videoyu bu kadar geç çekmemin sebebi aslında hibenin yatmasını beklememdi. Çünkü yaklaşık iki buçuk ay sonra yattı hibem. Evrakları tamamlama sürecimse bir hafta falan sürmüştü. O yüzden hibemin yatmasını da bekledim ve bu videoda sizlere ondan da bahsedeceğim. Dönüş evraklarını ben altı başlık altında topladım. Bunlardan birincisi katılım sertifikanız. Adından da anlaşıldığı gibi zaten Erasmus'a katıldığınızı gösteren bir belge bu. Bu belgenin üzerinde yazan tarihler baz alınarak kalan hibeniz yatıyor. Şu anda zaten ekranda da görüyorsunuz. Yani bu tarihlerden daha sonra oraya gittiyseniz kalan hibeniz daha eksik yatabilir. Bu da aklınızda olsun. Veya yine bu tarihlerden daha erken döndüğünüzde Türkiye'ye veya kendi ülkenize yine hibeniz daha az yatacaktır. Bu belgeyi de yine gittiğiniz üniversite hazırlıyor. Şimdi ikinci belgeye gelelim. İkinci belge transkript. Bu belgeye de zaten alışıksınız. Orada almış olduğunuz dersleri gösteren bir belge bu. Aldığınız derslerin hepsini geçtikten sonra oradaki bölüm başkanı tarafından hazırlanıyor ve size teslim ediliyor. Bunun için dersleri geçer geçmez, yani bütün derslerin sınavlarının sonuçları açıklanır açıklanmaz bölüm başkanına yazmanızı tavsiye ederim. Ee, bu şekilde belgeniz daha hızlı bir şekilde hazırlanır. Yine bir ayrıntı, bu belgenin imzalı ve mühürlü olması da gerekiyor. Bunu da unutmayın. Ek olarak bazı üniversiteler transkript hazırlamayabiliyorlar. Ee, bunun için de başta giderken hazırladığınız Learning Agreement'ın After Mobility kısmını da sunabilirsiniz. Ee, bu da geçerli oluyor. Yani transkript ve Learning Agreement'ın After Mobility kısmı aynı şey. İkisinden birini sunsanız yeterli oluyor. Üçüncü belgemiz online nihai rapor formu. Bu aslında bir anket. Bu anketi doldurmanız gerekiyor. Zaten basit bir anket. Erasmus sürecinizin nasıl geçtiğiyle ilgili sorular var. Bu ankette Türkiye'ye dönmeye yakın zamanda size mail olarak geliyor veya işte kendi ülkenize dönmeye yakınken mail olarak alıyorsunuz bu anketi. Şimdi artık orada aldığınız derslerle buradaki derslerinizi eşleştirme, yani intibak kısmına geliyoruz. Dördüncü belgemizde intibak raporu. Öncelikle intibak raporunu elde edebilmeniz için OBİSİS'te bir intibak sekmesinin açılması gerekiyor. Bu ders kayıt, not sorgu gibi kısımların yer aldığı yerde. Bunun için de öğrenci işlerine işte Erasmus'tan geldim, intibak yapacağım gibi bir mail göndermeniz gerekiyor. Daha sonra öğrenci işleri intibak sekmesini aktif hale getiriyor ve ders eşleştirmenizi orada yapıyorsunuz. Sonucunda da bir intibak raporunuz oluyor. Beşinci belgemiz intibak raporuna ilişkin yönetim kurulu kararı. Yine giderken de bir yönetim kurulu kararı çıkmıştı. Dönüşte de aynı şekilde çıkıyor. Bunun için bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu süreci takip etmeniz gerekiyor. Fakülteniz düzenliyor bu belgeyi ve uluslararası ofise gönderiyor. Bu belgenin gitmediği veya e, geciktiği durumlarda fakülteniz sekreterine veya Erasmus koordinatörünüze ulaşabilirsiniz. İşte belgede sorun mu var diye sorabilirsiniz. Bende bir sıkıntı çıkmamıştı. Şimdi altıncı ve son belgemize gelelim. Aslında bu belgeyi biraz hatırlatma belgesi olarak düşünebilirsiniz. Bu belgede Learning Agreement'ın During Mobility kısmı. Yani orada aldığınız derslerden açılmayanlar olursa bunları During Mobility kısmında değiştiriyorsunuz ve yeniden hem, e, ev sahibi üniversitenize hem de gittiğiniz üniversiteye gönderiyorsunuz bunları. Zaten süreci danışmanlarınız yönetiyor. Size bu konu hakkında bilgi veriyorlar. Onları da yine takip edebilirsiniz. En son bunu da sisteme yüklemeniz gerektiği için söylemek istedim. Şimdi son olarak özetleyecek olursak sisteme yükleyeceğiniz belgeler şunlar: İntibak raporu, katılım sertifikası ve transkript. Bu belgelerden hangilerini sisteme yükleyeceğinizi zaten sistem size gösteriyor. Bizim Erciyes Üniversitesi'nde Kion olarak geçiyor bu sistem. Danışmanınız da yine yönlendirir sizi. Şimdi gelelim belki de en çok merak ettiğiniz kısma. Kalan hibe ne kadar yatıyor? Biz giderken Erciyes Üniversitesi hibemizin yüzde yetmişini yatırmıştı ve yüzde otuzluk bir kısmı kalmıştı. Yani bu yüzde otuzluk kısmı yattı. Ayrıca ek olarak şunları da söyleyeyim. Bizde P C R testi zorunluydu. Yani aşı dönemi henüz başlamamıştı. O yüzden P C R testi yaptırmak zorundaydık ve bu P C R testlerini de karşıladılar. Giderken iki yüz elli T L olmak üzere ve gelirken de otuz beş euro olmak üzere iki kere test yaptırmıştım. Bunlar da hibeye dahil. Yani toplamda dört yüz yetmiş yedi euro olarak yattı kalan hibem. Açıkçası bu kadar yatacağını beklemiyordum. iki yüz euro civarı bekliyordum. Ancak dört yüz yetmiş yedi euro olarak yattı tam olarak. Yine söylediğim gibi bunun içinde test ücretleri de var. Yani bunları çıkarsak kalan hibem yaklaşık dört yüz euro civarı. Keşke bunu da giderken verselerdi, orada rahatlıkla harcayabilseydik. Ama maalesef yüzde yetmiş olarak yatırdılar ve yüzde otuzunu şu an geri alıyoruz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Bir sonraki videoda yine Erasmus'la ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Oradaki deneyimlerimle ilgili videolar gelmeye devam edecek. Son olarak hatırlatmak istediğim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolar olursa da beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmından ve çeşitli sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Bunlar da açıklama kısmında mevcut. Yine son olarak katıl butonum da aktifleştirildi. Kanala maddi destek sağlamak isterseniz oradan katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda yeniden görüşürüz. Kendinize iyi bakın.